Ali beni ezin lan, vur şunu. Eline sağlık. G G oluyordum lan.
Geldik, buradayız.
Ben adamı ezdim fark ettiysen ama düşmedi.
beni ittirdi. Ben benim bir şey oldu orada.
Birinci aldım.
Ben G G oluyordum lan. Geberiyordum ben. Çok korktum lan.
<laughs>
Baktım düştüm tamam.
Sen harbi ne yaptın adamı?
E, içeri dolu, içeri dolu.
A- ayak izi var.
Adam var.
Sol bina abi, sol bina.
Abi sen neredesin?
Çatıda bomba var.
Tamam biz burayı aldık.
Girme. Nasıl aldın?
Bomba var mı daha?
İçeride mi?
Başka biri var mı Gazi orada?
Bura bitti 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 bura bitti.
Beni seri oynamanız lazım. İnin aşağıya, loot atıyorsunuz oğlum aşağıda, ne yapıyorsunuz?
Abim düştü, abim düştü, abim düştü. Abi.
Dur bir dakika bir dakika.
Ya abi yukarıda loot atıyorsunuz.
Geldim kanka, direkt sana geldim, düştüğünü gör görmez.
Aa.
Ya.
İki, iki saniyelik olaydı. Hemen geldiler.
Ya geldiler de abi yukarıda loot atıyorlar. Loot'a ihtiyaçları yok ki, inin aşağıya, her yer adam işte ya.
Nereden yedim ben mermiyi?
Kanka.
Arkadan Pochinki'den yedim.
O çünkü de.
Of.
Olsun geldik. Beni bırak oynasaydın.
Bek bıraktım bıraktım artık.
Nasıl satayım ya. Nasıl satayım ya.
Ben girmiştim içeriye ilk
Ya girilmez
Biz de
araba sürüyorum.
abi.
girmiştik.
Direkt eve girdim ben.
Abi girilmez abi. Orada evin içine girilmez ki. Vallahi ben sizin yüzünüzden oraya bir daha bomba atamadım zaten. Ben arada kaldım orada.
Senin hem solunda hem bu evde hem yan evde de vardı.
Evde, yan evde vardı. Yanında bir olsa bir rum koysa V'den kalacağım ben, ne güzel.
Serdar sen araba değil mi? Gel.
O çocuklar düşürdü işte.
Ne?
Sen. Çekimler mi aldın? Anlık yer işte ya orada.
Ya yüzde yüz beleş windi. Şuna bak ya. on üç kişi var. Küçük alana bak. Oha.
Oha.
Ya artı sıfır aldım ya.
Yok böyle bir şey ya.
Bak yirmi üç dakikalık oyun ya. Birazcık sabretsek, ölmesem şurada artı yirmi puan alacaksın ya.
Elim aldım biraz. iki iki abi, iki iki iki.
Ersin abi kit bas istersen.
Ee.
Biri dropta biri.
Rush. Soldan geldi.
Ya basamadım.
Ya. Kötü oldu ya.
Duvara atmadı.
Bana molotof attı, geri çıkıp duvar attım. Tam sana sıkanı sıkıyordum.
Ulan adam var ya, M iki yüz kırk dokuzu aldı taradı vallahi. Helal olsun, hemen çekmiş ya. Of. <laughs> Abi olamaz.
Ah be, tünele girmesek var ya.
Aynen, daha erken gelecektik de o tünel, biliyordum ha o tünelde takılacağımızı.
Ha böyle hep son, son oyunlarda eksiyoruz ya. Hep memnunuz.
Harbiden ya. Of. Oğlum şu oyun vermeseydik be. Ben beşinci mi oldum?
Ama kötü oldu ya. Hep onlar.
Beşinci oldum bak, gördün mü? Eksi bir yedim. Beşinci oldum ya.
dört puan lazım abi.
Kaç yedin abi? Bayağı yemem lazım.
Abi bugün
O, bana otuz dört verdi. Ersin abi kırk beş vermişti.
otuz beş, otuz beş yedim.
Yuh.
Kaç olacak beyler?
Köşeye yattı.
Abi sağda mı var?
Ah be. Headshot mı?
Çatı abi.
Bomba
Oo dışarıda dışarıda arkada.
atladı.
Solda. Çatıda.
Can basıyorum ben.
Bomba atıyor. Yunus Baysan abi.
Boris.
Tamam. Direkt önümde bir tane var.
Boris sola dikkat et ha.
Tamamdır.
Ay canıma bak.
Ya. Abi. Full bomba ya.
Aynen.
Aşağı atlasana Yunus. Ya da
Ben evin içindeyim.
Ay bom.
Buraya taş kurdun ya, buraya bomba gelebilir ha.
Can basıyorum ben.
Aynen canınızı basın, ben evdeyim.
bomba geldi, taşa geldi.
Beyler dikkat. İçeri gelsenize, içeri gelin. Oha alan geliyor. İçeri gel, içeri gel, içeri gel. Gel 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 gel.
İçeri girdi. Sağda, sağda içeri girdi bak.
Bir baygın.
Onu mu baydın? İçeri giren. Yunus.
Ay yo, içeri girmedi. O köşede sürünüyor. Bomba yedi.
Yunus Barış yanından çık Barış.
Tamam.
Ay güzel bombaydı.
Tepe. Tepe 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 sıkıyor.
Baygın var.
Ay arka geldi arka.
İki baygın abi.
Gel gel, iki baygın var.
Üç baygın.
Üç baygın. Bit, bit, bitti herhalde,
Üç mü iki mi?
Üç mü?
ne bileyim. Aa bir de yandı.
Abi alan vuracak. Alan vuracak Ersin abi.
Çık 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 çık.
Can basıyorum.
Ya giremedim.
Baka baka gir.
Alan vuracak. Canını bassana, canını bas. Bu adam alanı ölecek.
Baka girdim ben ya.
Barış.
Öldüm ben.
Baga mı girdin? Hadi bakayım.
Yunus.
Abi gitmemiz gerekiyor. Zaman kaybı.
Bakıyor bakıyor Ersin abi bakıyor.
Bayıldım.
Abi öyle gelmiyor.
Yunus gelsene küçük odaya. Abi alan ne durumda? Neyse uyanırız ya.
Abi.
Vuruyor abi vuruyor.
O adam can basacak da.
Yok ya.
Boris canını basabiliyor musun?
Cana basarım da. Sonra sıkamıyorum da ya.
Yunus canını bas, Yunus canını bas.
Ben gider.
Ben de basamayacağım.
Oo gittik. Boris basabiliyor musun? <laughs>
Sargı basarım kit kalmadı.
Ya ben duvar attım, ondan mı gittin sen?
Ee, evet galiba.
Ah be. Bas canını bas. Lan adamlar bitmişti ya. Of.
Ulan kalan sayıya bakar mısın? O da öldü.
Ya arka sıkmasa bunları yine direkt bitiriyorduk da arka da sıktı bana ya.
Lan yaşıyor mu hala o?
Vallahi yaşıyor.
O da kit basıyor ha.
Loot'u vardır ya burada.
Aynen o da kitleri alıyor.
Ha öldüm.
Seni görmüyor mu ya?
Ya saçmalığa bak ya.
Eksi dört neyse fazla yemedim ya Allah'tan. Lan nasıl sekizinci oldum? Yuh.
Araç.
Abi sağına bak, bunları alırsın. Koşuyor bak.
Enemies ahead!
İki kişi. Sol arkası. Sola bakıyorum ben ya. Göremedim onu.
Sıkıntı yok, cover'dayım ben ya. İnat ediyorum sağla sola her yere ben bakacağım.
Tamam.
Bok var zaten. Boş ver, alana gidip.
Alanda değiliz ama.
Ay.
Tamam.
Çok vurdum o çocuğa. Dikkat edin.
Tamam tamam. Ben circle'dayım şu an.
İyi. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Bir şey diyeceğim. Kaskelek sıfırlamayalım. Ali bizle sağla oynamamız lazım Ali ya. Sen bize gelip şu sağdan alana
Kas kalmadı bende.
Tamam.
girmemiz lazım.
Tamam. Arkamdaki nerede geliyor?
Sağ taraftan koşsak bize sıkan bile olmaz bence. Genişten biraz.
Aynen aynen. Alanı koyup koyup gidiyor adamlar. Biz
O oraya kapattı
Hafif sağa
de gidelim.
kendini.
yöneldim ben.
A Bekle, acele etme istersen.
Tamam, bir bomba deneyeceğim.
Ali ay arka geldi. Ali Cici bana yaklaş.
Ya sıkmadım ya.
Burcu yapma. Hayır, ne yapıyorsun lan boş arazi? Koy önüne rununu, ne yapıyorsun abim?
Pardon.
Adam bak sırf kolsuzluğundan vuramadı seni.
Yatıyordu adam. Yatıyordu.
Olsun oğlum, rununu koy önce, ondan sonra vur. Defans önemli önce. Önce defans. Gazi'yi yine kaybettik oralarda.
Ben de sen düştün zannettim.
Ya bomba atacağım diye öldüm ya.
Ben Gazi'den sıkıntı.
Allah kurtardı.
Al çek kili.
Eline sağlık abi. Şurada yok.
Enemies ahead!
Beni al seri, seri al direkt al, gösterme bırak. Serdar koru biz oradan.
Tamam.
Prefire at, sadece buradayız de.
Tamam tamam.
Türk onlar sadece burada. Düşme tamam, yeterli. Tamam.
Ben basmam lazım.
Tamam.
Biraz yedi. Sağdan birisi başladı.
Ben sen Serdar oyna direkt.
Okey.
Sisleler mi Serdar?
Birisi bayağı sağdan açıldı abi. Siste de evet.
Sağdan derken üstümüze mi geldi?
Siste iki, sağda bir. O evlerin sağından açılıyor.
Şu önümüzdeki bak şurada.
Okey.
Watch out!
Okey.
Orada mı? Tamam gördüm. İki kişi var.
Aynen işaretlediğim yer.
Bir nak.
Tamam.
Bomba yetiştirmeyi deneyeceğim. Bir enerji basıyorum.
Benim hatam ya. Bana oynamanız lazım.
Tamam.
Serdar.
Seri bayağı can gidiyor. Bayağı can gidiyor.
Hemen oynayacağım abi.
Seri. Seri koş bana koş. Bırak sprey atmana gerek yok. Çok iyi. Bir sis buraya Burjuva.
Önümüze attım ben sizi.
Bir saniye abi.
Sıkıntı yok. Tamam, acele etmeyin. Arkamıza önümüze buz koymamız lazım. Bomba gelirse düşeriz derken Burcu Burjuva koş.
O yakın, çok yakın.
Diyecektim tam.
Burjuva bir tane run koy. Run koy arkamızı. Neyse.
Abi tuttum.
Allah. Tamam tamam sen sıkıntı yok. Hiçbir şey yapmaz.
Direkt sağ tarafa. Sağ taraf yukarıya oynayın kanka.
Direkt sola koy zaten sen.
Sessiz.
Koy run koy run koy. Yapacak bir şey yok. Bekle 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 bekle.
Bilerek çıktım ben ya.
Çok vurdum ona ya.
Tamam bekle, gösterme gösterme.
Alırdım onu.
Gösterme.
Burcu orada iki kişi. Orada iki kişi kanka. Sana yön vereyim mi kanka?
Başka yerden oynayabilirsin.
Ben görmüyorum ya sisi.
Bir saniye.
Sağa da geldi abi.
Duyuyorum duyuyorum. Acele etme, onlar oynasın. Acele etme.
Safe değilim ya.
Değilsin şu an.
Şu an safe'im.
Oyna oyna
Abi.
Son bir.
abimle oyna.
Bir saniye.
İnsan abi abimle oyna.
Şimdi çıkacak.
Acele etme.
Çık kanka.
Son bir, son bir, son bir.
Koş.
Acele etme. Alacağım hepsini.
Koş kanka. Eline sağlık.
Woohoo bebeklerim.
Sizin yerinize sağlık.
dört ve iki idi bile. Onu da alırdım. Sırf var ya bak. Bak al üstüne oynardım zıplayıp kanka. Ulan dedim yüzde yüz win oyna Cihan. Bekle insanı.
Biliyorum.
Uf.
Adamsın lan sen.
Bak öyle bir fıs. Bak işte burada izleyiciler dedi ki, izleyiciler demediyse de bile buradaki oynayanlar o, o korkuyu öyle bir hissetti ki dört ve ikinin.
Sonunda.
He.
Evet.
O, o oradan alanın dışından o, o yerden efsane çıktık ya.
Aynen aynen.
yirmi puanı da hak ettik babalar gibi ve sıralamada yüz elli dokuza kadar geldi.
Oğlum <laughs> taç iki olmuşum, artı iki aldım.
Ah.